Veriyoruz. 3, 2, 1 ve start! 12 kapı numarasıyla Ülkü Motorsport'tan Opel Corsa GCI aracıyla İlker Aktaş. 3, 2, 1, start! 14 kapı numarasıyla Özgür Şenyüz Fiat
Melikgazi'mizde son 3 yıldır Türkiye Tırmanma Yarışı'nı gerçekleştiriyoruz. Türkiye Otomobil Dernekleri Başkanımız Nevzat Bey ile beraberiz. Eskişehir'den geldiler. Tam bugün 28 aracımız inşallah seremonik starta katılıyor. Antrenman çıkışları olacak öğleden sonra. Yarın sabah saat 10'da da Kızılören yolunda, eski Kızılören yolunda inşallah yarışmamız başlayacak. Tabii Türkiye yüzyılında, Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılında farklı etkinlikler yapıyoruz. Okullar açıyoruz. Tabii ki teknoloji atölyeleri, kütüphaneler, birçok açılışlarımız var. Ama sosyal kültürel faaliyetlerle de bunu taçlandırıyoruz. Bu kapsamda da bugün gördüğünüz gibi araçlarımız dizildi. Seremonik startla başlayacağız. Cenab-ı Allah kaza bela vermesin ama gençleri farklı sosyal ve kültürel etkinliklere katmamız lazım. İnternet ortamından farklı olumsuz etkinliklerden kurtarmak için onlara hobi niyetiyle farklı çalışmalara katıyoruz. Gençleri bekliyoruz inşallah.
Efendim, sizler bir şey söyleyecek misiniz?
<clears throat> Öncelikle çok güzel konuştu başkanım. Kendisine de hem Kayseri halkına hem Kayseri Belediye'mize çok minnet diyoruz, şükran diyoruz. Sporcularımızı da güzel ağırlıyorlar. Cumhuriyetimizin 100. yılı kapsamında sağ olun belediye başkanımızın bu etkinliğe Kayseri'ye taşıyarak Türkiye Şampiyonası'nı, Avus Türkiye Şampiyonası'nı gerçekleştiriyoruz. Bu şampiyonun 6. yarışı, son yarışlarından. İnşallah bugün ve yarın antrenman ve yarın sonuçlardan sonra yarın saat 4'te Hacılar Mevki'nde kupa törenimizi yapacağız. Biz sporcularımız da son 3 yıldan beri hem Kayseri'yi seviyor, Kayseri halkını da seviyor. Etabımızı da çok seviyorlar, çok beğeniyorlar. Sağ olsun yani hem sporcularımız adına hem Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu Başkanımız adına canı gönülden teşekkür ediyorum. Bu öncelikle başkanıma ve tüm Kayseri halkına.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.